Görev.
İşte budur.
Damak.
Damaktır ki beş yüz puan kazandırır.
Atmaca.
Atmaca.
Selektör.
Selektör. Oldu mu bir sekiz yüz daha? Bu işten sorumlu olan bölüm iki kelime bilgi işlem bin puan değerindedir.
Bilgi işlem.
Çok teşekkür ederiz. Alkışlar ilk yarışmacımız, ilk gün şampiyonumuz Berhan Bey için. Sayın Berhan Faysal, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Hadiseyi biliyorsunuz artık.
Evet.
Alışkınsınız mevzuya.
Alıştık.
dokuz binin üstüne doğru bir yolculuk diliyorum size.
İnşallah.
Hatta elinizdeymişken affetmeyin, dokuz bin sekiz yüz yapın.
İnşallah.
Çünkü dokuz bin sekiz yüz yapabilecek rakipleriniz var.
Evet.
Süre de artık önemli. Size başarılar diliyorum, şanslar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ve hemen ilk soruya geçiyorum müsaadenizle.
<clears throat> Geçelim.
Buyurun. Yapı sözcüğünün Arapça eş anlamlısıdır.
Bina.
Nedir efendim?
Bina.
Binadır efendim. dört yüz puan değerinde. Yumuşak bir başlangıç. Yine yumuşak bir şekilde devam ediyoruz. Hiç merak etmeyin. Eski durumunda kalmış, değişmemiş anlamında bir sıfat.
Sağ, nötr.
Hayır, Türkçe buna benzer, çok uzaklaşmadan biraz daha farklı anlamlarda kullanılabilen bir sıfattır.
Bir harf alayım.
Eski durumunda kalmış, değişmemiş ya da bu diğeriyle aynı gibi.
Aynı.
Buyurun. yedi yüz oldu kasamız. Beş harfli cevapların peşindeyiz. Her ikisi de harf almadan cevaplanır. Şu andaki yedi yüz puan bin yedi yüz yapılır efendim. Buyursunlar. Üçüncü soru diyor ki, bir peynir türünün adı olarak kullanılan süt pıhtısı anlamındaki Arapça kökenli bir sözcük. Aynı zamanda bir peynir türünün adı bu sözcük.
Kaşar.
Değil. Değil.
Civil.
Hayır.
Bir, bir, bir harf alayım lütfen.
Hocam garip bir şekilde batı kökenli zannedilir kelime. Oysa ki Arapça kökenlidir. Süt pıhtısı anlamına gelir.
Bir harf daha alayım lütfen.
Ne bileyim mesela tiramisu, miramisu gibi tatlılar yapılıyor bu peynirle. Ondan mı acaba batı kökenli?
Labne.
Labne efendim, labne! Bin oldu kasa, biraz uğraştırdı. Hiçbir şey olmaz. Hala hazırda dokuz bin beş yüz puana ulaşabilecek durumda Berhan Bey. Ve beş harfli cevaplarını da bitiriyor. Şu soruyla birlikte. Fransızca kökenli pipet sözcüğünün kimilerince kaba bulunan Türkçe kökenli karşılığı. Pipetle eş anlamlı bir kelime. Kimilerince kaba bulunuyor bu kelime.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. Ş harfi.
Kamış.
Kamış. dört yüz puan.
Oysa ki olay söyleniş özelliğiyle ilgili. Kamış derseniz gayet kibar. Kamış derseniz evet kaba olabilir tabii ki. Buyurun yenisi gelsin. Altı harfler. Alt anlamlarından biri de ilişkisini koparmak, yok saymak olan sözcük. Aman hocam.
Kesmek.
Aman hocam. Aman hocam. Aman.
Bir harf alayım.
Hadi alalım. Hmm. Artık onu
Silmek.
aklımdan çıkarttım.
Silmek.
Sildim defterden. beş yüz puan değerinde bin dokuz yüz oldu kasa. Altı harfli cevaplar daha bitmedi onlar efendim. Altıncı soru gelsin de görelim. Bir ülkenin yönetim bakımından türlü bağımsızlıklara sahip olan idari bölgesi eyalet.
Eyalet.
Çok güzel Berhan Bey. Başkasını belki uğraştırırdı ama çok hızlı.